Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir videoyla karşınızdayım tekrardan. Tatilde bir günümü vlogluyorum. Aslında bu video için biraz geç kaldım. Çünkü tatilin bitmesine 2 gün kaldı. Ve neredeyse bitti yani tatil. Aslında başka bir planım vardı. Mesela diyordum hani 15 tatilde kesinlikle hani video çekeceğim diyordum. Çünkü dolu dolu geçirmek istiyordum. Zaten dolu dolu geçirdim ama hiç vlog çekmedim. Aslında dün çekecektim mesela. Dün ne oldu biliyor musunuz? Arkadaşlarım bana mesaj attı. Biz plan yaptık. Kütüphane planı yaptık. Arkadaşlarım dedi ki hani geliyor musun Kübra yazmışlar bana. Ben de geleceğim sanırım yazmışım. Sonra beni aradılar. Diyor ki Kübra neredesin, geliyor musun? Ben dedim ki kanka ben gelmiyorum galiba dedim. Çünkü yataktan kalkasım gelmedi. O an vlogu çekesim gelmedi. Çok garip bir şey oldu. Zaten şu an mesela saat 10.30 ve enerjiliyim. Enerjiliyim. Neyse. Bugün en yakın arkadaşımla dışarı çıkacağız ama bunun ondan haberi yok. Az önce dedim ki kanka vlog çekeceğim, umarım ben de dışarı gelirsin dedi. Yani bilmiyorum, umarım gelir yani. Videoyu yayınlarsam gelmiş olur herhalde. Neyse. Kahvaltı yapacağım birazdan. Zaten yeni uyandım. Ben şu halime bakın. Yeni uyandım. Kahvaltı yapacağım. Hazırlanırken video çekerim. Bye. <laughs> Bu arada dedim ya arkadaşım umarım gelir diye. Saat 11 oldu, hala uyanmadı. Ve ben bilmiyorum yani şu an. Üf, çok geç olacak yine ya. Aslında bugün onunla kütüphaneye gidebilirdik. O da mantıklı olabilirdi. Ama ben gezmeyi tercih ettim nedense. Bilmiyorum. Aslında çok işim var benim. Bilmiyorum. Neyse bakacağız artık. Evet arkadaşlar. Kahvaltımı yaptım. Kahvaltımı yaptım ve şimdi dişimi fırçalayacağım. Ve ondan sonra hazırlanmaya geçeceğim. Bir şey diyemiyorum şu an. Şu an niye bir şey diyemedim ben? Şimdi hazırlanacağız. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Arkadaşım gelmeyecekmiş. O yüzden bu vlogu Esma'yla devam ettireceğiz. Yani Esma'yla buluşacağız bugün. Onunla da bugün ne yaparız hiçbir bilgim yok. Belki gezeriz, otururuz bir yerde. Belki yemek yeriz. Bilmiyorum yani yemek yer miyiz bilmiyorum. Ben 2 haftadır diyetteyim bu arada. Böyle sağlıklı beslenmeye çalışıyorum. Zaten gerçekten bu 2 hafta boyunca gerçekten sağlıklı beslendiğimi düşünüyorum. Kilo verdim biraz. Amacım kilo vermek değildi ama neyse. 1,5 kilo verdim. Ama kilo vermek de bir amaçlarımın arasındaydı. Ama ben daha çok sağlıklı beslenmek istiyordum. Ve oluyor da. Umarım devam ettirebilirim. Neyse bugün belki yeriz. Çünkü böyle ara sıra tatlı yiyorum hani. Ara sıra dışarı ürünleri yiyorum. Bir iki kere falan yemişimdir. Bu da üçüncü olur belki. Bilmiyorum yani. Öyle. Bu arada ne giyeceğimi bilmiyorum. Her zamanki ben. Ben ne giyeceğini bilmeyen şehir bir kızım arkadaşlar.
Ne boş yaptım. Başlamamız gerekiyor. Arkadaşlar ben buraya çöktüm oturdum resmen. Komodindeyim çünkü buranın ışığı aşırı güzelmiş. Ve artık makyajlarımı burada yapmayı düşünüyorum. Gerçekten buranın ışığı çok güzelmiş. Şimdi ilk başta yüzümü nemlendireceğim. Ondan sonra makyajımı yapacağım. Burayı çok çekmek istemiyorum gerçekten. Geçen vlogda çekmişim. Uzun uzun 7 dakika ben makyaj yapmışım ve hiçbir tepki göstermemişim. O yüzden hızlandırmıştım orayı. Çok saçma. Çok saçmaydı. Neyse arkadaşlar ben geliyorum makyaj yapıp. Kapanmıyor. Yüzümü nemlendirdim ve ufak bir göz makyajı yapıp şey yapacağım. Bu arada makyajımı yapıp geleceğim dedim ama bilmiyorum ya. Ben niye böyleyim? Şimdi bak kıvırıyorum arkadaşlar. Çok korkunç bir şey yemin ederim bu. Çok korkunç. Arkadaşlar kirpiklerim böyle oldu. Şu kirpiklerim yok, farkında mısınız? O ne oldu biliyor musunuz? Bu lanet yüzünden o kirpiklerim gitti. Ama hala ben bunu kullanmaya devam ediyorum. Çok saçma bir şekilde. Şimdi böyle makyajımı bitirmedim ama böyle göstermek istedim. Bir tık allık körlüğü yaşadığımı düşünüyorum. Sizce öyle mi? Yani sizce de biraz fazla abartmış mıyım diye düşünüyorum ama bakın. Bence çok abartı değil. Ve eyelinerımı çok kalın çektim. İleride bu videoyu izlediğimde diyeceğim ki Kübra sen salak mısın? Bu ne biçim eyeliner diyeceğim. Ben buna o kadar eminim ki. Çünkü iki kere çektim, düzelttim. Olmadı yine böyle kalın oluyor yani. Ben ince eyeliner çekmesini beceremiyorum. Sanırım. Yani ben onu anladım şu an. Yani başka bir şey yok çünkü. Şimdi makyajımı bitirip ondan sonra kıyafetimi seçeceğim ama ne giyeceğini gerçekten bilmiyorum. Şimdi dudak kombomu göstereyim ben. Şunu kullanıyorum. Tamam mı? Sonra bir tane de Emily 203 kullanıyorum. Şöyle. Bu Nivea gibi bir şey aslında. Yani daha çok güzel. Tadı daha çok güzel. Sonra ortasına da şöyle sıradan bir, bu markasını bile bilmiyorum. Bir tane kırmızı ruj. Arkadaşlar. Bayağı da güzel sürmüşüm yalnız. Bu ne ya? Bakın böyle oldu.
Ben inadına buraya bakacağım. Asla buraya bakmayacağım. Özür dilerim. Böyle. Oldu bence. Makyajımı tam anlamıyla bitirdim. Ama kıyafetlerim ne giyeceğim bilmiyorum. Şimdi kıyafetlerime bakacağım. Ne giyebilirim onlara bakacağım. Makyajımı çok beğendim. Aslında biraz abarttım ama normalde işte abartmayacağım falan diyordum ama bir tık abartmış olabilirim. Neyse, kıyafet seçelim. Evet. <laughs> Ben hazırlandım şöyle. Normalde kazak giydim ama kazağı beğenmedim. O yüzden böyle crop üstüne bunu giydim. Bunu doğum gününde giymiştim hatırlarsanız. Bir tane de pantolon giydim. Böyle kot pantolon. İşte böyle oldum. Birazdan çıkacağız. Ve şu spor ayakkabıyı giydim. Hep onu giyiyorum zaten, göstermeme gerek yok. Neyse gidiyoruz. Esma çıkmadı ama olsun yani. Biz çıkalım. Neyse. Bye. Aklımı almayı unuttum. Çok kötü hissediyorum şu an kendimi. Arkadaşlar Esma'yı bekliyorum ve az önce dedi ki 5 dakika sonra geleceğim dedi. Ama pek inandırıcı gelmedi çünkü ev çok uzak. Arabayla gelmesine rağmen ben 5 dakikada geleceğini düşünemiyorum. Umarım gelir arkadaşlar çünkü ben yürümekten sıkıldım. Evet. Arkadaşlar 15 dakika oldu ve Esma hala yok. Bekliyoruz. Geliyorum dedi ve yarım saat oldu. Ben kaç saattir burada bekliyorum. O kadar çok sıkıldım ki patlayacağım şimdi. Eğer Esma 5 dakikaya kadar gelmezse gerçekten gideceğim çünkü çok sıkıldım. Vallahi billahi çok sıkıldım. Esma hala yok yani ortada. Yarım saat oldu. En son 5 dakikaya geliyordu. Dedim ben inanmıyorum diye. Neyse. Arkadaşlar Esma'yı almaya gidiyorum ve demişti ya 5 dakika geliyorum diye. 5 dakika oldu bile geçti. Yarım saat oldu. Ve şimdi ben Esma'yı almaya gidiyorum. Onun mahallesinin aşağısında bir mahalleye gidiyorum. Arkadaşlar Esma'yı aldım. <laughs> 2 saattir bekliyoruz arkadaşlar. Ve bu gelmiş, hazırlanıp gelmiş. Arkadaşlar Esma'yı aldım pazarın oradan. Şimdi pazara geçeceğiz falan diyormuş. <laughs> Şaka yapıyorum. Şimdi çarşıya ineceğiz. Çarşılar bak ya. Çarşıya geçeceğiz. Rıhtıma gideceğiz. Şimdi birazdan Rıhtıma gideceğiz ve Esma'ya fotoğraf çekeceğiz. Yoğun istek üzere ve kamera çok kötü çekiyor şu an. Böyle daha iyi bak. Neyse.
Geç geç.
Tamam, geçiyoruz şimdi karşıya. <laughs> Sahile geldik. Esma merhaba de.
Merhaba.
Şimdi arkadaşlar Esma'ya burada fotoğraf çekeceğiz. O yüzden biraz dolaşıyoruz. Bu arada hava çok güzel. Donuyoruz. <laughs> Neyse. Esma bir şey demiyorsun. Ben burada kendi kendime konuşup kendi kendime.
Üşüdüm. Çok üşüdüm.
Üşüdün mü? Ama buraya gelelim diyen sendin bu arada.
<laughs> Evet.
<laughs> Evet.
Çekin fotoğraf.
Evet, lahmacun sipariş edip onu yiyeceğiz. Öyle.
Çok allık sürmüş.
Ben de az sürmüş. <laughs> Şaka.
Pudra çok sürmüşüm, allık değil.
Evet. Neyse olsun, bir şey olmaz. Bunu mu konuşuyor şu an? Ve yeşil ışıkta geçti o. Niye öyle bir şey yaptı? Arkadaşlar Esma yüzünden kafeye geldik. Oturuyoruz şu an. <laughs> Ne düşünüyorsun?
Ekler yemek istiyor sürekli. Hani
Evet, ekler seviyorum.
ekler yiyeceğimiz yere bence burada gezip fotoğraf çekinebiliriz.
Ama benim en sevdiğim tatlı ekler.
Neyse sus tamam.
Ekler yiyelim bence. <laughs> Çıkalım buradan.
Arkadaşlar.
Neyse arkadaşlar öyle yani. Bayağı eğleniyoruz.
Küçük kız. Küçük kız.
Küçük kız. Tatlı aldık arkadaşlar. Şimdi böyle oturuyoruz. Biraz da oturacağız herhalde, anlamadım yani.
Ben de anlamadım. Ben de Kübra'yı bekliyorum.
Beni bekliyorsun. Ben de seni bekliyorum. Kanka.
Hayatı sorguluyorum ben şu an galiba. Onun için tatil sosyalleşme
<laughs> Barış Alper'le nasıl olabilirim diye düşünüyorum. Neyse saçmaladık. Gittik arkadaşlar. Ne yapacağız?
Eve gideceğiz.
Evet, eve gideceğiz. Ve eve gitmek için ne yani? Eve gideceğiz.
Eve gitmek için yürüyeceğiz, gideceğiz yani.
Evet ya, konuşamadım ben de, anlayamadım, algılayamadım ya. Neyse öyle yani. <laughs> Evet, soğuk bu arada.
Çantamı tutuyorum farkında.
Sen benim niye çantamı tutuyorsun?
<laughs> Çünkü koluna giremedim.
<laughs> Kız kuralı.
Çantamı tutmaktan.
Evet. Evet arkadaşlar, Esma'nın babası beni bıraktı eve. Ve şu an eve doğru gidiyorum. Ya mahalleye bıraktı. Ben de eve doğru gidiyorum. Eve geldim. Ve o kadar çok yorgunum ki. Aa. Şimdi üstümü başımı çıkardım. Dedim ki benim tiyatro ödevlerim vardı ve onları yapmadım. Bu arada tiyatroya başladım tekrardan. Biraz bahsedeyim mi? Bahsetmek istiyorum çünkü. Şöyle özel ders almaya başladım ve ben 11. sınıfım. Bu seneden başlayıp bir dahaki sene sorunsuz bir şekilde konservatuar sınavına hazırlanmak istiyorum. Ve bu sene böyle temelden başlıyoruz zaten. Yani temeli çok iyi bilmediğim için hani direkt tiratlara ezber yaparak hani başlayamayız. O yüzden baştan böyle hani hoca da zaten öyle dedi. Diksiyon eğitimleri falan, ses eğitimleri falan olacak sanırım. Şimdi diksiyon falan oluyor. İşte metin okuyorum. O metine göre de mesela okuduğum metin tiyatrosuna gidiyorum. Mesela geçen hafta metin okudum ve onun hikayesini okudum yani. Ve sonrasında da Tiyatroyu izlemeye gittim ve kafamda böyle birkaç notlar çıkardım ve onları şimdi deftere yazacağım. Yemin ederim çok eğlenceli. Daha bu hafta ikinci kursuma gideceğim. Öyle notlar falan aldım. Hocam da zaten konuşamıyorum. Hocam da zaten çok tatlı bir hoca ve güzel güzel ilerleyeceğimizi düşünüyorum. Tirat okuma işine daha çok var. Çünkü temelini bilmem gerekiyor dedim ya, öyle. Bu yok ne oluyor bilmiyorum. Neyse öyle. O yüzden şimdi onları çalışacağım. İşte belgeseller falan var. Tiyatro, sanat belgeseli falan. Onları izleyeceğim. İşte böyle bayağı bilgi edineceğim. Öyle notlar falan alıyorum. Biraz çalışacağım şimdi. Ayrıyetten ben gitar çalıyorum bir yıldır. Ve onunla böyle biraz ilerletmeye çalışacağım kendim evde. Kursa gitmiştim ama şimdi evden kendim çalışacağım. 2 dakika boyunca çok saçma bir şekilde konuştum şu an bence. Neyse. Öyle yani. Bir arada gitar çalarız ya. Arkadaşlar şimdi çay içeceğim. Çok mutluyum çünkü çay içeceğim. Şimdi makyajımı çıkartacağım. Şimdi dişimi fırçalayacağım ve yüzümü yıkayıp maske yapmayı düşünüyorum. Evdekiler uyudu. Ben hala ayaktayım. Saat 11 herhalde. 11'di galiba. Aslında pek bir şey yapmadım yani. Zaman çok hızlı geçiyor. Biraz tiyatroya çalıştım çaydan sonra. Öyle. Şimdi kil maskesi süreceğim yüzüme. Umarım sesim geliyordur. Bu çok komik bir şey biliyor musunuz? Şuna bakın. Ay çok fazla sürdü. Sonra kurumuyor.
A few moments later.
Neyse kuruyacak umarım. Yıkadım yüzümü ve biraz hafif nemlendi. Böyle. Ve krem sürmeye karar verdim. Evet arkadaşlar, vlogum bu kadardı. Bugün pek bir şey yapmamış olsak da yani güzel oldu, eğlenceli oldu. Benim için de güzel bir vlog oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere.